Uzak kıta Avustralya'ya hepiniz hoş geldiniz. Bu bulunduğum bölge camimize de yakın olan, havaalanına da yakın olan ve şu gördüğünüz yere böyle dümdüz arkaya doğru gittiğiniz zaman hep sanayi yerleri, iş yerleri, büyük hangarlar olan bir yer. Yani bugün de böyle bir yerde yürüyeyim dedim. Biliyorsunuz Avustralya'da çok büyük madenler var. Hatta dünya demir madeninde birinci sırada Avustralya. Gece yürüyeceğim. Çünkü sabahları çok yoğun oluyorum. Arkadaş da video çek, video çek dedim. Yani nasıl olacak? Gece oluyor. Yani gece çek o zaman dedi. Ben de çekiyorum işte. Yani böyle yolda molda dinlersiniz en azından. İzlemenize gerek yok. Şimdi burada bugünkü konumuz aslında hani önceki videoda iltica demiştik ama bugün enflasyonu konuşalım diyorum. Biliyorsunuz Avustralya'nın yani temel gelir kaynakları ne var? Madenler var. Zaten onun için buraları hep işgal edilmiş, gelinmiş, alınılmış. Büyük altın rezervleri var, demir rezervleri var. Değişik değişik elmas özellikle dünyada birinci galiba. Avustralya değişik taşları var. Mesela opal taşı çok meşhur taşıdır. Hatta aborjinler işte gök kuşağının dünyaya değdiği yer falan der falan filan. İşte burası havaalanına yakın. Bakın bir uçak geçiyor. Buradan iniyorsunuz böyle. Perth'e geldiğiniz zaman buradan öyle inersiniz. Gerçi iki farklı güzergah var. Herhalde bir hafta bu güzergah kullanıyorlar. Bir hafta diğer güzergah kullanıyorlar. Buraları böyle alabildiğine ne diyelim organize sanayi yani. Şöyle başlayalım o zaman. Bugün enflasyonu konuşalım diyelim. O zaman enflasyonu anlatmaya başlayalım. Yani böyle gene bir gece yürüyüşü olacak. Bakın bu yasal değil aslında, böyle çıkamaz normal şartlarda. Neyse belki de yasaldır. Sonuçta yol var. Yolun sesini kesmek için falan filan olabilir. Çünkü belli bir sınırı var. Ben 2 metrenin üstüne çıkamaz. Bu çıkmış. Her neyse böyle bir gereksiz bilgiyi de öğrendikten sonra şimdi Avustralya'daki enflasyonu konuşalım. Avustralya bildiğiniz üzere gelirleri ne demiştik? Madenler demiştik. Başka ne var söyleyeyim mi? Çok önemli bir gelir var. Öğrenciler. Gerçekten her yıl binlerce öğrenci Avustralya'ya geliyor ama binlerce yani hani böyle 100 bin, 200 bin, 300 bin. Ve bunların sayesinde Avustralya hem iş gücünü karşılamış oluyor hem de onların o ödedikleri parayla ve buraya Avustralya'ya getirdikleri parayla ekonomisine de artı bir katkı sağlamış oluyor. Tabii her öğrenci çalışmıyor. Mesela çok zengin Çinliler falan geliyor. Onlar çalışmıyor veya çok Suudiler geliyor zenginleri. Onlar da çalışmıyor.
Ama bu korona döneminden sonra biliyorsunuz her yer kapandığı gibi Avustralya'da kapandı. Çok büyük bir işçi açığı meydana geldi. Aşırı derecede. Yani herkes adeta yalvarıyordu yani gel bizde çalış, gel bizde çalış, bizde işte çalış falan filan. Tabii onlar şu an bitti. Tekrar bu aşırı bir vize oldu. Her yerden geldiler. Hindistan'dan çok kişi geldi. İşte Türkiye'den bile yani ben yüzlerce insanın geldiğini sadece şu Perth'te gördüm yani. Bu gözler gördü bunu. İşte bakıyorsunuz bu yavaş yavaş azaldı tekrardan. Bu azaldı, artık eskisi kadar kolay vize vermiyorlar. Yani şu dönem ne olacak, seneye gene verecekler. Ondan sonraki sene vermeyecekler. Sonra gene verecekler. Ya bu Avustralya'nın kademeli olarak nüfusunu arttırma planından kaynaklanıyor. Ama aşırı bir enflasyon oldu. Şimdi gelelim neler oldu. Aslına baktığınız zaman 2020 dönemlerinde Avustralya'da enflasyon hep böyle %2, %3, %2, %3 oluyordu. Hani öyle çok da etkilenmiyorduk o yüzden. Hani ben biliyorum mesela 2015 yılında öğrenciyken burada aldığım ürünleri 2020 yılında fiyatları aynıydı yani. Hani ne gramaj azalması vardı ne bir şey. Aynı fiyatlara aldık. Ama ne oldu 2020 bu pandemiden sonra bayağı bir artış oldu. Bayağı artış dediğimiz şey aslında devletin açıkladığı rakamlara bakarsak pek de bayağı değil ama bence burada bir yanlış hesaplama yapıyorlar. Yani devletin yaptığı hesaplama da yanlış. Örnek vermek gerekirse şimdi demin bakmıştım yanlış da hatırlamıyorsam 2023 yılında %5 mi 6 mı neydi? 2022'de 7 idi. 2023'te de 4,5-5 mi neydi? Yani normal olanın üstünde. Aslında baktığın zaman Türkiye'de gülünecek rakamlar. Ama aslına baktığın zaman öyle de değil yani. Biz hissettik yani burada. Mesela farz-ı misal edeyim bebek bezi. Bebek bezi 10 dolardı. Şu an 12,5 dolar ki en son fiyatını da bilmiyorum. Yani biz bıraktık. En ucuz bebek bezinden bahsediyorum. Yani 10 dolardı 12,5 dolar oldu. O Huggies Magis falan onları bilmiyorum yani markada verdik ama bir sıkıntı olmaz yani. Gidip ben Huggies dedim diye Huggies alacak değilsiniz yani. <laughs> Ama velhasılı %25'lik bir artış olmuş. Ev kiralarına gelelim konuşalım. Ben 2020'de geldiğim zaman burada 300 dolara ev tuttum. İkinci kira artışımı bana adam 15 dolar mı ne yaptı? 320'ye tuttum galiba. Sonra 335 ödedim. Ondan sonra 340 ödedim. Yani çok komik rakamlarla bir yıllık kira artışım oldu. Şimdi 600'den aşağı, 700'den aşağı kiralık ev bulamıyorsun. Aynı yerde, aynı semtte. O zaman ne oluyor? Demek ki %4, %5 değilmiş enflasyon. Yine ev fiyatları, ben buraya geldiğimde 300 bin dolarlara, 400 bin, ne 400'ü, 300 bin dolarlara unitler alınabilirken aynı unitler 500 bin, 600 bin dolarlara çıkmış. Bu nasıl %4, %5 enflasyon?
Şimdi diyeceksiniz ki ekonomik sıkıntı, enflasyon düşük gözüküyor. Bakın neler var. Ben size onları da anlatayım. Zaten bu ülkenin yarısından çoğu her şey faizle iştigal ediyor. Ne yarısından çoğu? %80'i. Yani şimdi adamlar mesela arabayla geziyor. Siz diyorsunuz ki üf ne araba. Ama kendi arabası değil ki. Veya evi var, benim evim var diyor. Kendi evi değil ki, bankanın evi. Yani senin ödediğin para o evin ancak olsun olsun bir tane odasını almaya yetiyor. Geri kalan 3+1 evin 2+1'ini ve salonunu, mutfağını, tuvaletinin parasının hepsini banka vermiş. Sen bunu bankaya ödüyorsun. Avustralya'da sabit değil ödenen faizler. Tamam, ev mortgage'ları çok düşük ama sabit değil. Ne oluyor bu sefer? Atıyorum aylık 2000 dolar atıyorum yani. Aylık 2000 dolar faiz öderken ne olmuş oluyor? Bir faiz artışı bilmem ne çıkıyor aylık 2500, 2600, 2700 dolarlara faizler. Ev ödemen. Yani senin ev ödemen diyelim yani. Hani o şekil anlatayım ben size. Şimdi sen kazanıyorsun zaten 1000 dolar. Aylık evine geliyor 4000 dolar. Sen bunun eskiden veriyordun 2000 dolarını şeye, krediye. Kalıyordu sana 2000 dolar. Geçiniyordun. Hep karanlıkta yürüdük ama neyse. Şimdi ne oldu? Bir attı 2600-2700 lira çıktı. Ne oldu? Bak kaldın. Kala kaldın. Neyde kala kaldın? Nasıl ödeyeceksin abi? 1300 dolar kaldı. 1300 dolarla nasıl geçineceksin bir ay? Eskiden 2000 kalıyordu. Geçiniyordun. Şimdi nasıl geçineceksin? Geçinemiyorsun işte. Bunlar hep zorlu. Şu an yani şu an yaşanan şeyleri anlatıyorum. Bak eskiden gelip ev aldın, evini kiraya verdin, evinin borcunu bitirdin vesaire vesaire. Bunlar ayrı. Ya elhamdülillah yani ben şu an kendimi düşüneyim mesela. Kendimden yola çıkayım. İlk geldiğimde nasıl kiradaydım? Gene kirada olsam yani uğraştık didindik elhamdülillah bir şeyler oldu. Ama gene kirada olsam ya da bir mortgage ödemem olsa bilmem ne olsa odur budur. Veya küçük rakamlar onlar bazen çok da yıpratmaz ama öyle bir şey olsa ben yaşayamazdım bu ülkede. Türkiye'ye geri dönerdim. Bak bu şu an çok samimi söylüyorum. Yani hanıma derdim yani hadi gidiyoruz yani hani mesela 2020'deki şeyimi düşünüyorum yani hani geldim buraya çalışacağım, çalıştığım bütün parayı kiraya vereceğim. Anca yemek parası çıktı. Ya derdim manyak mısın? Dön Türkiye'ye ne güzel derdim evde oturuyoruz, arabamız var altımızda bilmem ne. Benim keyfim yerimdeydi zaten Türkiye'de. Gel takılalım derdim yani. Ama tabii Türkiye'de 2019'un 2020'nin Türkiye'si değil. O da ayrı bir manzara yani. Hani ben o günlere döndüm. Birden böyle yani ne yaptık buna ne diyorlardı? Hani bugünün şartlarıyla geçmiş dönemi karşılaştırmanın bir adı vardı da onu da unuttum yani. Çok şey unutuyorum.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Vallahi unuttum. İşte hani bugünün düşüncesiyle zamanın coğrafi ve tarihsel düşüncesiyle geçmiş dönemleri değerlendirip kültürüne göre yorum yapmak yanlışlığı diyeyim. Artık onu bulun. Nasıl bulacaksanız unuttum yani. Anakroloji miydi neydi öyle bir şeydi.
Bakarım şeyden, videodan sonra. Yani dediğim gibi zorlaştı. Ev fiyatları arttı. Yemek fiyatları bir nebze arttı. O çok dokunmuyor da. Yani bir nebze arttı ama hani çok da etkilemez ama etkiliyor. Yani en çok artan şey ben size söyleyeyim. Faizler. Faizler çok arttı. Faizler çok arttığı için de yaşam zorlaştı. İnsan sayısı çok arttı. Ev fiyatları acayip arttı. Kira ödemeleri çok arttı. Ev bulunamıyor. Bunlar şu an Perth'teki durumu anlatıyorum. Melbourne ve Sydney'i bilmiyorum. Brisbane'ı bilmiyorum. Adelaide'ı bilmiyorum. Canberra'yı, Darwin'i bunları bilmiyorum. Avustralya çok büyük bir yer. Yani bu Avrupa'da yaşayan biri bunu çok kolay kolay hayal edemez yani. Yani burada FIFO job'lar var, yani fly in fly out dedikleri işler var. Yani buradan işe biniyorsun, gidiyorsun, orada çalışıyorsun, geri geliyorsun 2 hafta. Bu çalışıyorsun dediğim yer nerede biliyor musunuz? Mesela İstanbul'da oturuyorsun, seni uçakla alıyorlar, Trabzon'a götürüyorlar. 2 hafta çalışıyorsun Trabzon'da, uçakla alıp geri getiriyorlar. 2 haftada evinde oturuyorsun. Bu tarz işler var yani. Hani böyle tahayyül edebileceğiniz, çok kolay hayal edebileceğiniz bir yer değil Avustralya. Perth diyorum, bahsettiğim yer benden kaç bin kilometre ötede. Melbourne'de ne oluyor? Hiçbir bilgim yok. Velhasılı şu an Perth'teki durum bu. Yani enflasyon devletin açıkladığına göre işte %7'ler, %5'ler ama tabii faizleri çok arttırdılar. Ha dediğim gibi faizler değişken. Mesela 30 yıllık faiz veriyor ama değişken faizle veriyor. Abi sen bunu sabit faiz yapabiliyorsun. Mesela diyorsun ki yıllık %5 faiz diyorsun. Okey, 5 yıl %5 faiz. Tamam, güzel. Ama ondan sonra değişkene geçiyor. Yani ne demek oluyor? Faiz %5'ti. Sen bankaya 2000 dolar ödüyordun. Faizler %8'e çıktı yıllık faiz. Şu bankaya işte atıyorum 2500 ödeyeceksin. Gene komik rakamlar. Siz Türkiye'de mesela bunları düşünüyorsunuz. Abi diyorsun komik rakamlar bunlar. Buradakiler daha zor diyorsun. Evet ama her yerin de yaşamının da bir standardı var. Ve o standart birden bozulunca ayak uydurman kolay olmuyor. Hani bunları da göz önüne almanızı, yorum yaparken göz önünüze almanızı tavsiye ediyorum. Şu an durum bu. Perth'te ev bulmak çok zor. Ya mesela ben şu an kiralık ev bulamam kendime. Yani öyle söyleyeyim. Bulamam yani. Hani mesela ya bulurum da bulamam yani. Hani çok zor. Bir ev kiralanıyor. 20 kişi 30 kişi gidiyor evi tutmaya falan. Ya gerçekten zor. İş gene bulunur yani. Perth'te iş bir iki ay içinde bulursun. Ama ev bulmak çok zor Perth'te. Ama dediğim gibi dünyanın her yerinde fırsatlar var. Avustralya'da da fırsatlar var. Hala var. Perth'te de hala var. Ben kesinlikle birilerinin moralini bozmak için de bu videoları çekmiyorum. Hem bilin, bilginiz olsun, kültürünüz artsın. Genel kültürünüz Yükselsin. İşte bu bilginiz olsun. Gelmek istiyorsanız ona göre gelin. Ya bakın ben gelip dönen çok insan da biliyorum. Hani niye döndüler o zaman bunlar? Ha ben hep şeyim hani burada sen oraya gitmişsin bize bilmem. Niye döndüler abi bu adamlar o zaman? Bana bunun cevabını verin abi. Adam geldi buraya baktı döndü. Ben kaç kişi tanıyorum bana Instagram'ım varken şöyle yazıyorlardı. Diyorlardı ki ya ben seni dinleyip ne diyor lan bu diyordum diyorlar. Gittim yurt dışına abi yapamadım diyorlar. Niye? Doğruları anlatıyorum abi. Bu kolay değil. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Anlatamıyorum. Herkes yapamaz. Herkes yapamaz bak. Çoğu insan yapabilir. Herkes yapamaz. Bunu da böyle atayım yani. Bu bilgiyi de böyle şey gibi dil altı hapı gibi alın yani. Velhasılı bunu da bitirdik. Buradaki son durumu, enflasyon durumunu size özetledim. İnsanların neden sıkıştığını, faizli işlerden dolayı, mortgage kredilerinin artması. Zaten dediğim gibi bu %80'i böyle ha bu ülkenin. Yani ondan emin olun. Herkes borçla yaşıyor. Çok da umurlarında değil ama. Hani onu da söyleyeyim. Yani adamlar bana ne diyor? Ayda 500 dolar 600 dolar ödüyorum diyor işte. Yani eskiden öyleydi yani. Velhasılı bugünü böyle bitirdik. İnşallah bir sonraki videoyu gün aydınken çekmek istiyorum. İnşallah da çekerim. Diyecek bir şeyim de yok da aklımda bir şey kaldı. Onu neydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Sanki bu videoyu ben burada kessem sonra aklıma gelince devam etsem bir şey olacakmış gibi böyle hatırlamaya çalışırken muhabbeti uzatmaya çalışıyorum ya, kendime de ayrı bir gıcık oluyorum zaten. Yani böyle bir hani bu video şeyine hala alışamadım yani. Ne olacak ki kardeşim? Durdur videoyu, aklına geldiği zaman devam et. Sanki böyle şey muhabbeti yapıyorum böyle. Çok önemli bir, sen bir yere yetişeceksin otobüsle de ben buradan muhabbeti oradan uzatmaya çalışıyorum. O sırada da aklıma gelmesi gereken şeyin aklıma gelmesini sağlamaya çalışıyorum ve hala daha da o aklıma gelmesi gereken şey aklıma gelmedi bu arada. Her neyse bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Bir sonraki videoda aklıma gelmesi gereken şey aklıma gelirse ben de sizi bilgilendiririm. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.